Uy. Amma da yoruldum ev işi yapmaktan. Bu Ümit de nerede kaldı? Bütün işi kilitledi bana. Hala gelecek, hala gelecek. Biraz daha deterjan. Sonunda bitti.
Ben geldim.
Hoş geldin. Tam zamanında bulaşıkları bitirdim, ne güzel. Evi de sen süpürürsün artık.
Aa, tüh. Çok üzüldüm Ayşe.
Heh. Heh.
Sen bana faturayı yatır diye para vermiştin ya, son paramızdı.
Evet. Bu ne?
Ben faturayı yatırmadım.
Heh.
Bunu aldım.
Ne yaptın, ne yaptın?
Faturayı yatırmadım, son paramızla bunu aldım.
Neden?
Çünkü Ayşeciğim, son kalan paramızı eğer faturaya yatırsaydık karnımızı doyuramayacaktık. Ama bununla para kazanabiliriz.
<clears throat> Sakinim, sakinim. Tamam. Ümit, nasıl para kazanmayı düşünüyorsun? Bu ne? Nedir bu?
<laughs> Kızma kızma, hiç kızma. Bu hiç sinirlenme.
Sinirlendim.
Bu pamuk şeker makinesi. Düşünsene. Zaten okulun yanında oturuyoruz. Bir sürü çocuk okuldan çıkınca pamuk şekerciyi görünce hepsi almak isteyecek.
Diyorsun.
Evet ve para kazanacağız.
Mantıklı.
Hem zaten bunun için bir sermaye olarak da toz şeker lazım.
Olabilir aslında.
Bizde var mı?
Var.
Tamam. Bitti.
Önce bir deneyelim.
Tamam.
Deneyelim. Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi makineyi şöyle önce bir kuralım. Şimdi bu şeker toplama haznesini de şöyle takıyoruz. Evet, güzelce oturtturdum. Şimdi bana şeker lazım.
Şeker, toz şeker.
Toz şeker.
Evet, toz şeker burada. Dur, bir kaba koyayım. Evet, şeker.
Şimdi o içinden çıkan kaşıkla bir kaşık şekeri alıyoruz. Bu kadar yeter. Ve bu ortadaki haznesine şekeri koyuyoruz. Sonra da düğmesine basıyoruz. Isınması gerekiyor.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi bu alttan şekeri ısıttıkça, şeker eridikçe ağ gibi böyle etrafa saçılacak ve biz de onu bir çubukla ya da çöpstikle ya da çöp şişle toplayacağız.
Hı hı. Heh, çöpsek. Evet. Bu kadar, tamam.
Olacak olacak Ayşe, merak etme.
Sadece dönüyor şu an, bir şey yapmıyor.
Ve ısınıyor anca şeker eriyecek, şey yapacak, liflere ayrılacak. <laughs> Bir an önce ol.
Ah gel Ümit, oldu oldu. Geldi.
Bak bak, çok hafiften olmaya başladı. Şimdi çubukla beraber topluyorum.
Aa, örümcek ağı gibi oldu.
Evet.
Hızlı toplamalısın, hızlı.
Ah.
Ver bana. Aa, çözdüm ben bu işi. Oldu oldu.
Oluyor.
Evet. Aa. Büyüyor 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 bak.
Oo, süper.
Çocukluğumdaki gibi.
Kapatayım mı?
Kapat bence artık. Hop, şöyle şunları da toplayayım. Ay, inanamıyorum, oldu gerçekten. Düşünsene, bunu satarız. Ben hemen yiyeyim.
Sanırım üzerine biraz çalışmak lazım şekil olarak.
Ne olsun, bu denemeydi. Ay çok güzel. Çocukluğuma geri gittim.
Afiyet olsun.
Güzel mi?
<laughs> Teşekkür ederim. O zaman dışarı hemen tezgahımızı kuralım.
Tamam. Ne yapacağız şimdi?
Okul çıkışı birazdan olmak üzere.
Hı? Hı.
Çocuklar gelmeden hazır olalım.
Tamam. Ben şeker aldım.
Ben de makineyi aldım. Hadi gidelim.
Hadi gel. Çubuk da alalım. Birkaç tane. Hı, tamam. Tamam Ümit. Burası güzel. Okul çıkışı, hastane çıkışı, iş yerinden çıkanlar. Buradan herkes gelir.
Bak işi de ilerlettik. Kalp şeklinde, top şeklinde pamuk şekerler yaptık.
Aynen öyle.
Renkli renkli. Heh, sen devam et.
O da olmaya başlıyor yine. Ben yapmaya başlayayım.
Aa, zabıta geliyor.
Ha, gel sonra veririz.
İyi günler hanımefendi.
<laughs> İyi günler Zabıta Bey amca. Pamuk şeker ister misin?
Ben izninizi isterim daha ziyade.
Ne izni?
Belediyeden izin almış olmanız gerek. Yoksa burada satış yapamazsınız.
Belediyeden izin mi alınıyor? Tamam. 5-10 dakika müsaade edin. Hemen alıp geleyim ben.
Bu öyle bir şey değil. Çok da güzel kokuyor çocukluğumdaki gibi.
Nasıl bir şey?
İlk önce belediyeye müracaat etmeniz gerekiyor. Başvurunuz yaklaşık olarak 1-2 ay içerisinde değerlendirilip encümen kararıyla sizin adınıza izin belgeniz çıkıyor ve ondan sonra ancak tezgahınızda satış yapabilirsiniz.
Birkaç aya mı?
Evet. Bu durumda da bu tezgahınıza el koymak durumundayım hanımefendi.
Ümit ne diyor bu, ne yapacağız?
İzin belgelerinizi aldıktan sonra satış yapabilirsiniz.
Olmaz.
Bırakın lütfen.
Hayır, olmaz.
Bırakın, bırakın, bırakın.
Olmaz. Pamuk şeker çok güzel ama bak.
Hayır, hayır, hayır.
Ne yiyeceğim öyle orada. Zabıta Bey amcacığım ama olmaz ki böyle.
Evet.
Böyle yapılır mı ya?
Ama zabıta bey, biz şimdi yeni satış yapmaya başladık. Bizim de haberimiz yoktu.
Evet, bilmiyorduk yani.
Hı hı. Hı hı. Ama yani şimdi çocuklar da okuldan çıkacak. Bir günlük satış yapsak, yarın şey yapsak, izni vermezsek falan.
Ha? Ya şimdi bu makineyi aldık ya, şimdi parasını çıkarmamız lazım.
Hı hı. Hı.
Ama
Evet, izin belgelerinizi aldıktan sonra makinenizi alabilirsiniz.
dur, dur ya, nereye götürüyorsun? Alamazsın makineyi. Bırakır mısın? Aa, gitti.
Of, ne yapacağız şimdi biz? Makineyi de aldık. Of, faturayı da ödemedi Ümit. Satış da yapamadık. Ay biz battık.